Arkadaşlar merhaba, ben Oğuzhan. Farming Simülatör'deyiz yine, serimizin 5. bölümüyle kaldığımız yerden hız kesmeden devam ediyoruz. Yanımda Samet TV'den Samet var. Merhaba Samet.
Merhaba kanka.
Samet, en son 4. bölümde ne yapmıştır? Şöyle kısa bir özet geçelim mi istersen? İzleyen olur, izlemeyen olur.
Evet, olabilir.
Buyur, sendeyiz.
Kanka 4. bölümde işte sanıyorum çim işleriyle uğraştık.
Evet.
Çim işlerinde aslında hani gerçekten M4C sevildi. Bunu gördük.
Evet, çok güzel oldu.
Bugün de hani çim işi kadar güzel olmasa da gerçekten çim işine yakın güzel işler yapacağız.
Balyaladık. Evet. Evet.
Ve videomuzun sonuna doğru size bir sürprizimiz olacak.
Kesinlikle evet. Evet.
Bugünkü istersen hani dışarıdan yaptıklarımız, hani kredi çektiğimiz falan, onlar gösterelim arkadaşlara.
Tamam arkadaşlar, çok şey yaptık. Öncelikle kredi bölümünü açayım. Gördüğünüz gibi 200.000 borcumuz var bankaya.
Evet.
O yani bununla yaptık. Şöyle haritayı açalım Samet, sen de aç istersen. Şu tarlaları aldık.
Tamam.
Yani Samet saysın aldığımız tarlalara.
48, 49, 56, 57, bir de 71 var. 71 neden aldınız derseniz sürpriz bu tarlada zaten.
Evet arkadaşlar, bu çok tarla aldık diye diyen olabilir. Çünkü para lazım. O yüzden hani para kazanmamız lazım. 71'i de hasattan sonra size çok güzel bir sürprizimiz var. Onun için aldık. Ve diyelim ve Samet istersen bizim emektarları mı diyeyim artık, ne diyeyim bilemedim, gösterelim.
Evet.
İşte Neoland TC 5070'te.
Evet.
Bu şekilde biçerde öğrenimiz var. Hadi Samet geçelim istersen. Hız kesmeden hasada.
Tamam kanka, hemen başlayalım.
Arkadaşlar biçerin özelliklerini böyle, hani size ben bayisi değilim. Ben Neoland bayisi değilim. Hani size tanıtmama gerek yok. Hani hasat sırasında tanıtacağım size. Hadi bakalım.
Tamam, düğmeye bakmıştı. Tamam, o zaman hemen motoru çalıştıralım. Basalım D'ye.
Arkadaşlar orada bir de metal tek römorklarımız var. Onları aldık. Onlar da Modap'ta var. Ama bulamayanlar olursa bize yorumlarda söylesin. Yani daha iyi kapasite olarak. O yüzden aldık onları.
Evet.
Arkadaşlar bu biçeri biz çok sevdik. Bu biçeri ben bulmadım. Sağ olsun Samet bulmuş biçerlere bakarken. Ya Samet, tekrar teşekkür ederim sana burada da.
Kanka rica ederim.
Çok güzel gerçekten. Çalışma lambamızı yakalım Samet, unutmuşuz.
Kanka neydi? Efendim?
Home tuşu. Buradan da söyleyeyim, hani bilemeyenler olabilir. Çalışma lambası FN Home tuşuyla yakılıyor.
Ya neyse, ben şimdi ona girmek istemiyorum. Pek hani biraz da ortalık karanlık şu an.
Tamam. Hadi bakalım hızlıca gidelim. Bura bitti. Samet şu arkamda sırayı al. Ben seni önden alarak gidiyorum.
Ha, tamam.
Arkadaşlar bu biçer fiyatı 41.000 lira. Önünde 7.6 metre genişliğinde bir başlığı var. O da 32.000 lira. Yani size aşağı yukarı 73.000 74.000 gibi bir paralara geliyor. Yani yanlış hesaplamadıysam. Çok iyi değildir matematiğim ama.
Ben bir şey bir sorun var ama neden oldu?
Ne gibi bir sorun?
Tabii ben ilerleyemiyorum. Dönüşte falan.
Biçer orada bir yamaca kalmıştır. İstersen başlığı kaldır, orayı alırım ben daha sonra.
Ha, acaba neden oldu? Ben de pek hani anlayamadım.
Diğer tarlaya gidelim bir bakalım, orada da sorun yaparsa hadi bakalım.
Ben bir daha deneyeyim. Bir dakika.
Tamam. Ben diğer tarlaya gidiyorum, başlığa durayım o zaman. Allah, takıldık.
Ha, tamam sen devam et. Burayı ben aldım. Çok az bir kısım kaldı alt tarafta. Onu da muhtemelen şey yapacağız. Ne taraftaki tarlaya gitti? Aşağıdaki nereye gitti sen?
Evet, burada takıldım yalnız.
Ağızları çıkaralım istersen ayakları varsa.
Ağızları şöyle Herkül moduyla alacağım artık. Çok dar çünkü sokaklar. Yani Herkül modunu ben de kullanmak istemiyorum gerçekçilik açısından ama.
Sen biçeri her türlü modunda komple mi aldın ya?
Evet.
Aslında ağzını geçirsek yeterliydi ama neyse önemli değil. Gerçekten önemli değil. Ben de şu ön tarafı almayı.
Hadi bakalım. Hiç zaman kaybetmeden hasadı bitirelim. Şeyden acele ediyorum. Bir an önce arkadaşlara sürprizimizi gösterelim diyorum. Biraz da işten süreyim.
Evet, onun için ben de sabırsızlanıyorum ama hani bakalım arkadaşlar bu bölümde sizden bir ilgi bekliyoruz.
Arkadaşlar ben Samet de zaten teşekkür eder ama ben öncelikle şahsi olarak teşekkür etmek istiyorum. 4. bölümdeki izlenmeden dolayı tahminim sevmişsiniz herhalde. 54C'de herhalde bir etkisi olduğunu düşünüyorum bu konuda. Hani merak etmeyin. Daha önce dedim, yorumlarda falan belirttim. 200 abone olduktan sonra 54C modunu sizlerle paylaşacağız. Yani o şekilde diyorum ve sözü tekrardan Samet'e bırakıyorum. Samet'in de görüşleri önemli çünkü.
İşte hani gördük hani arkadaşlar gerçekten sevdi bu modu. Hani, ama hani isteyenler var. Gerçekten hani 200 abone çok bir şey değil yani.
Evet. Evet ya, diğer kanallara nazaran diğer kanallara az çok biliyorsunuz. İsim vermeyeceğim. 1000 abone, 1500 abone, 2000 abone de modlar veriyorlar. Ama biz dedik yani Samet'le dedik yani, ya niye kıskanalım ki? Biz bu oyunu severek oynuyoruz. Belki bizim gibi çok sevenler var. Niye kıskanalım ki? Ama küçük bir rica işte. O da kanalımızın gelişmesi açısından güzel, önemli bir adım. Sizlerden ricam hem benim kanalım hem Samet'in kanalına abone olursanız bir an önce 200 abone yapalım. Biz de modların hepsini size dağıtalım. Siz de keyifli keyifli oyununuzu oynayın diyorum hani. Bizim bütün amacımız, gayemiz bu.
Hani belki bu arkadaşlar hani düşünebilir hani modların bazıları var. Tamam mod da var.
Evet.
Olmayanlar da var. Hani bunlar bize hani şartlı şurtlu mod vermeye çalışıyor diyoruz ama hani gerçekten bu videoları çektiğimiz hani ortam olsun, durum olsun hani görseniz gerçekten de hani arkadaşlar gerçekten de hani siz de hak verirsiniz. Yani umarım Hani nasıl diye söylesem, hani nasıl tarif etsem şu an hani biraz umarım anlamışsınızdır bizi yani.
Aynen. Kesinlikle aynen. Ha, Samet bundan sonra bir baktım ben iki tane buğday tarlamız var sanırsam, bir de kanola tarlamız var hasat edilmesi gereken. Bu hasatları maksimum zamanda bitirelim diyorum. Çünkü sürprizimiz gösterelim, hani bekletmeyelim diyorum ben.
Yani sanırım <laughs> maksimum dedim, minimum zamanda demek istedim.
Evet sanırım öyle diyeyim hani.
Yani ben de hata arıyormuş düşünmeyelim de hani arkadaşlar böyle hani genelde böyle videoları böyle olur yani arkadaşlar alta yazar işte maksimum olmayacak, minimum olacak falan filan.
Olabilir ya, hata yaparız. Hatasız kul mu olur?
O yüzden şimdi de söyleyeyim hani yazmayın ya.
Yok yazmazlar ya. Benim izleyicilerim yazmaz ya. Ben onların hepsini biliyorum. Hepsi iyi insanlar zaten. Hepsi sağ olsun destek verdiler kanala. Videolar beğendiler. Sağ olsun eksiklerimizi de söylediler. Yani arkadaşlar çekinmeyin, eksiğinizi söyleyin. Hani eksiğinizi söyleyin ki daha sonra düzeltelim. O yüzden benim seyircim kızmaz ya. Bir kavurma takılacağını zannetmiyorum ben. Samet TV'nin kanalını bilmiyorum tabii.
Ya yani zaten şu an baktığımız zaman hani kanallarımız arasında pek bir fark yok. Genelde hani senden geliyor benim seyircilerim de.
Evet.
Onlar birkaç tane gerçekten sevdiğim arkadaşlarım var takip eden. Benim seyircilerimin de hani bu konuda çok bir tavır koyacağını düşünmüyorum.
Samet ben burayı alırım. Sen şeyi getirsene. Tümosan'ı getirsene. Buğdanın deposunu boşaltalım. Hadi buğdaya geçelim. Ben burayı alırım.
Tamam, bir saniye. O zaman Tümosan'a geçeyim ben hemen. Şu Tümosan'a yapalım.
Bunun borusunu aç. Ha neyse tamam, en son boşaltalım. Sen şey al gel, Tümosan'ı kaptı gel ver. Evet arkadaşlar, şu gizemli soruyu da yanıtlayalım. Soran olacak eminim ki biz ona ne oldu? Biz ona <laughs> Samet biz ona ne oldu? Biz niye sattık biz onu?
Yani geçen bölümde hani belki video belli etmedim fazla. Abi gerçekten sinir oldum.
Evet.
Hani tamam belki biz onun suçu yok. Belki bizim hatamızdı ama hani video içinde gerçekten böyle bir şey olması bizi endişe ediyor.
Üzdü.
Yani bir daha böyle bir şey tekrarlanmaması için biz onu satmak istedik ama bugün de hani biraz benzer şeyler oldu aslında bakalım.
Samet dur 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 kanka dur dur. Samet kaçırma römorku. Römorku niye kaçırıyorsun ya?
Tamam. Yani bir ilerideki tarlayı almış mıydın sen? Sanki orada bir sıra görünüyor gibi ama.
Aldım, çok ortada ince bir şey kaldı. Onu da önemsemedim artık. Çünkü hasat edeceğimiz tarlamız fazla ya.
Tamam. İstersen römork burada kalsın. Şöyle yapalım.
Ben şeye geçeyim.
Şu anda
Buğdaya mı geçeyim?
istersen ben bakayım şöyle bir. Toprak bileşimi değil de meyve türüne. Yani meyve türleri iki buğday var. Ben 48'e geçeyim, sen 57'ye geç istersen o zaman.
Tamam kanka.
48'i şuradan yukarıdan dolanayım da oradan vurayım ben diyecektim ama.
Şimdi saman yığınını etkinleştireyim mi?
Tamam ben.
Etkinleştirdim ya. Belki bir karar değişikliği olur. Kesin değil de. Bir yani pişman olmayalım. Ah tüh keşke samanı bıraksaydık falan. Bak bak Samet'e bak nasıl gitti.
Tamam.
Of uç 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 Samet senin biçer kaç basıyor ya?
Şu an 48'in yanındayız, evet tamam. Doğru tarla.
Aynen. Ah, kenarda bırakıyoruz da. Biraz daha dikkatli biçeyim. İşte iç kameradan biçeyim ya. Biçerde ver dediğin iç kameradan kullanılır. Traktör tamam dıştan olur da. İçer böyle içten biçeceksin ya. Toz dumana bak. Fasulye dek ha. Şey fasulye demişim pardon. Buğday desem. Hasadı bitireceğiz. Hedefimiz <laughs> 15 dakikada bütün tarlaları hasat etmek. Bakalım becerebilecek miyiz?
Kanka şu an başka tarla var mı? Bir tane şey var.
Sadece şu yandaki kanola var. Başka da bir şey yok.
Yani kanal olarak ben herhalde giriş yaparken bir kısmını biraz aldım sanırım ama
O zaman onu left CTRL yap da boruyu boşalt. Çünkü buğday almaz şimdi.
yok kanka şey oluyor hani bunda fark ettim ben balyalarda da aynı mesela kuru otla kurumamış normal çim bir olduğu zaman hani hangisi fazla gelirse onun balyasını çıkarıyor mesela balyalama işleminde.
Anladım.
Belki dikkat etmişsindir, belki etmemişsindir. Hani yükleme vagonuyla toplarken de evet, yükleme vagonuyla toplarken de aynı şekilde hani hangisini fazla koyduysan onu gösterir her zaman.
Çok dikkat etmemiştim.
Ama hani diğerleri yabana gidiyor diye biliyorum. Hani alıyor ama hani o işe yaramıyor. Hani alsa bile 50 litre aldıysa mesela 50 litre sonra kayboluyor gibi bir şey oluyor senin anlayacağın.
Anladım, anladım. Ya sen dediğin olayı ben biliyorum. Ama şeyde Balya'da biliyorum. Ve asfaltı da saman ettik. Balya'da biliyorum da şeye dikkat etmemiştim. Bak iyi oldu, bak güzel tespit. Bu hasat işlerine dikkat etmediydim fazla.
Kanka ben saman yığınını etkinleştirmedim.
Ya ben etkinleştirdim hani bilmiyorum bir karar değişikliği olur mu diye de.
Çünkü hani ya pek de hani olacağını zannetmiyorum. Kireç gerektirmiyor. Hani saman yığını etkinleştirmezsek hani arkadaşlar biliyordur zaten.
Evet.
Ben hani aslında kireçten kaçmak değil hani maksat ama hani gerçekten
Doğal gübre diyelim hani artık. Öyle de bir
saman işi zor. Kanka toz saman toplamak zor ya.
zor ya. Arkadaşlar şey vardı bizim ilk bölüm attığımızda Uğur'du sanırım adı. Çok hatırlamıyorum. Eğer burada videoyu da izleyecekse hani kusura bakmasın, Uğur'du diye hatırlıyorum. Bu tarlada hayvancılık yapılmaz falan dedi. Hani zor dedi. Ya biz ilk başta dedik hani niye yapılmasın ya. Sonuçta farming dedik. Ama şu an ona hak verdik gerçekten. Hayvancılık yapmak imkansız değil. Yapacağız. Hepsini yapacağız. Ama zor.
Ama ölüm kadar zor gibi sanki değil mi?
Gerçekten zor. Zor kesinlikle yani. Bak zor dediğim kısım da şu yani hayvanı biz yiyeceğini toplarız. Suyunu muyunu her şeyi getiririz. Onda bir sıkıntı yok. Orada okeyiz. Ama hayvan ahırı koymakta sorun. Yani siz düşünün. Koyacağımız bütün hayvan ahırlarını mod indireceğiz. Çünkü oyunun orijinalindeki ahırları olmuyor yani. Yapamıyoruz.
Kanka senin ne kadar kaldı?
Çok sıranın sonuna geliyorum. Ben kanolaya geçiyorum hemen.
O zaman ben römork alıp geleyim hemen.
Sen bana şey al gel. Bir römork al gel. Boş. İkinci metal tek römork al gel. Şey yapalım.
Kanka ben bunu burada koydum.
Tam.
Tarlanın ortasında kaldı. Hani biraz ortalığı dağıtıyoruz ama.
Tamam. Dur, toplar sonra. Ya arkadaşlar ben size bir sorum vardı. Bir soru sormak istiyoruz yani. Şu çiftliğimizdeki bunker'ı biliyorsunuz. Unutmazsam video içinde göstereyim.
Evet, şu an yanından geçiyorum ben. Arkadaşlar.
Evet, Samet'in videosunu izleyenler görecek. Ben de gösteririm daha sonra. Bu bunker kaç bin litre sılaj alıyor? Ha bak bunun büyükleri falan var ama biz onları sormuyorum. Hani sadece bunu soruyorum. Ne kadar alıyor? Bunu bilen varsa gerçekten eğer sılaj mılaj yaparız, herhangi bir şey yapacak olursak hani ona göre bir işimizi sağlam alalım. Samet geliyor musun?
Geliyorum kanka. Bir de şöyle bir şeyden bahsetmek istiyorum ben.
Buyur.
Pardon çarptık. Hani bazı arkadaşlar demiş hani isim vermeyeceğim şu an. Kendi arkadaşlarımdan bir tanesi.
Hı hı.
Hani Samet hani kasmadan oyun oynayamıyor demiş. Hani kasma şöyle hani internetten kaynaklanan bir şey. Gerçekten hani elimde olan bir şey değil. Normal ben tek başıma First serisi de oynuyorum. Hani normal zamanlarda günlük mesela 1-1,5 saat. O zaman kesinlikle bir kasma olmuyor. Bu kasma kesinlikle internetten kaynaklı bir şey. Önümüzdeki bölümlerde kaldırmaya çalışacağım. Hani kesinlikle hani söz vermek istemiyorum şu an. Çünkü yalan atmak da istemiyorum. Ama hani zaten muhtemelen bir internet, sağlam bir internet bağlatmak zorundayım. Bundan dolayı yani arkadaşlar gerçekten şeyde kalmasın. Elimizden geldiği kadar yapacağız bu işi.
Arkadaşlar Samet, artık Samet'le evlerimizi de ayırdık. Şurada video arasında bir şey fark ettik.
Evet.
O detayda Samet bahseder misin? Ben hasada odaklandım da şu an.
Şöyle yolun karşı tarafından bizim araç koyduğumuz tarafta direkt.
Şu ev arkadaşlar. Şu önümdeki, arkamdaki beyaz ev var ya, iki katlı. O.
Aynen işte o. O ev uyuma şeyi varmış. O evde hani uyuma seçeneği de varmış.
Tetikleyicisi.
Hani yani o ev bizim için tahsis edilmiş bir şey.
Evet.
Yani normal bizim kendi çiftliğimizdeki evde de uyunabiliyor. Bunu da fark ettik. Ve sizin anlayacağınız bu taraftaki evi Oğuzhan aldı. Diğer taraftaki ev bende. Hani çok daha hani malzeme olarak değil, yani uyumak için falan bu evleri kullanacağız. Yani ayırmak mevzusu sadece böyle, hani belki ilerleyen zamanlarda tüm osanları falan ayırırsak belki de yani o zaman da o da olabilir.
Evet.
Hani sen istersen de sıradan devam et, ben de bu tarafa alayım.
Samet ben valla Tümosan'ı ayıracağım ya. Geceler Tümosan'dan çok mazot eksilir oldu ya.
Ya şimdi yoldan geçen biri aldıysa benim suçum arkadaş.
Ya valla kapımı da kapatacağım. Evin kapısı da var. Size biraz sonra evi gösteririm videonun sonuna doğru. Valla çok mazot eksiliyor. Yani depo yarıya inmiş. Yani 105'liğin oğlum nereye gidiyor bu mazotu anlamıyorum.
Hani istersen sen şöyle Bakalım. Zaten 15 dakika falan oldu. Ben şuradan geri döneyim. Sen burayı al. Şu arkamdaki yeri.
Sen şurayı al. Sen şu sırayı alma şansın var mı?
Ben şu arkamdaki yeri alacaktım ama şuralarda bir yerde.
Tamam sıkıntı yok. Tamam sıkıntı yok. Zaten hedefe kesin ulaşamasak da 16-17. dakikalarda herhalde işimiz biter. Güzel yani.
Evet. Hani istersen hani şöyle şurayı.
Arkadaşlar burayı dönüşü yapamadım. Onu gerçekten affınıza sığınıyorum. Çünkü ev var. Hatta tarlanın şu bir kısmını bile silebilirim hani. Ev olduğu için dönüş yapamıyorum orada. Benim ev şu işte ya. Hemen şöyle arkamdaki beyaz bir bina var ya. Orası işte hemen onun yan tarafı. Orada bir...
Yani şimdi sürprizimize geçelim. Ben de bitiriyorum burayı hemen.
Tamam kanka sen arkana al. Arkanda bir sırayı al. Ben de şu bir sıra alayım. Sürprizimize geçebiliriz.
Benim bir şey gene bir şeyde bir sıkıntı var tabii. Hani internetten mi kaynaklanıyor gerçekten bilmiyorum ama hani internetin de günahını almak istemiyorum. Bak sonradan sanki biçmemişim gibi önüme çıkıyor.
Bilmiyorum. Bende de bazı sıkıntı oldu ama sanırım makineye alışmamız lazım biraz ya. İnternetten değerler aldı.
Kanka istersen şu ilerideki tarlanın birine koyalım hani bunları.
Tamam.
Çünkü bütün araçlarımız orada olacak şimdi.
Şeye gidelim. 71'e gidelim istersen ya.
Hani Timosan'la gidesin var. Sen de istersen kendi Timosan'la. Sen de onunla gel.
Samet Tümosan'a gideceğim de Tümosan'a mazot koymamışsın ki.
Ya kardeş ya yapma bunu ya. Hani ne ya?
Bu kalsın burada. Arkadaşlar Tümosan değil mi öyle?
Diyeceğim kesiliyor ya. Ha, çekecek olsam şeyden Neverland'dan çekerim ya. Onun deposu daha büyük.
Depo evim şu. Evim şu küçük ev. Şurada da bir depom var.
Evet benim bu ya.
480'le 480'le Tümosan'ı buraya koydum. Ya Samet ben şeyle gideceğim ya. Tümosan eyvallah güzel de. Bunu yerini tutmuyor ya. Vallahi billahi bunun yerini tutmuyor.
Vallahi tarlalardan geçtim ama kusura bakmayın artık. Hani şöyle geldik evet. Şimdi kan sürprizimize geçelim o zaman.
Hemen geliyorum bekle. Sen tabii Tümosan'la bastın gittin. Bu hızlı değil ki. Geliyorum hemen. Şu an boşa salacağım. Şu yamacı da salan boşa salıyorum. Geliyorum.
480 mi geliyor yoksa? Evet. Ve geliyor.
Evet 480'i görüyorsunuz.
Evet reis.
<laughs> Vallahi 480'i Tümosan benim de. O yüzden aynen geldik. Hadi Samet istersen sürprizimize geçelim arkadaşlar. Sürprizimiz at işiydi. At padoğu kuracağız.
Evet.
Zaten anlamışsınızdır. Önceki bölümlerde full yulaf mulaf ektik. Ot balyası yaptık. Cart cürt falan. İstersen Samet ağır goma işini sana bırakıyorum. Çünkü Samet ayarladı. Güzel gomuştu. Ağırı.
Ha, o zaman hani olabildiğince düzgün bir şekilde koymaya çalışacağım.
Buyur.
Hani
Kanka ben şey çekeyim. Dur önce sana biraz kredi çekeyim. Tamam. Devam. Ağır koy bakalım şimdi. Güzelce.
Orta dedi. Şöyle hani biraz yakınlaşalım.
Peki ben peyzajla ben önce bu tarlayı bir düz bir şey mi yapayım?
Hani istersen yap. Hani zaten 18-20 dakikaya tamamlayalım.
Tamam.
Atla da onu koyasıya kadar.
Tamam bir saniye kanka şöyle yapalım. Zemini neye boyayayım? Beton yapmak iyi olmaz, hoş olmaz diye düşündüm.
Kanka beton sanki biraz daha iyi olur gibi geldi ama bilmiyorum hani yine.
Allah sen bilirsin. Bizde.
Yani
Buraydı değil mi bizimki?
beton dememin sebebi hani temiz olduğu için.
Şöyle.
Hoş yani. Hani en azından hoş görünüyor. Hani şu kenarlardakini de alabilir misin? Şuralar. Biraz kenarlarda kaldı ama.
Bu arsa sizin değil diyor şura. Kanka oraları yapamıyorum. Bu arsa sizin değil diyor.
Tamam, o zaman ben hemen
Şöyle yapalım da bak. Şöyle yapalım. Ben sonra şey yaparım. Burada düzeltirim.
şöyle vardık. Şu an olmuyor. Biz de bundan şey ettik aziz Allah, yani böyle ezan da okundu ama hani artık
Aziz Allah. Olsun ya, namazı kılarsınız ya. Namazdan sonra izlersiniz değil mi Samet?
evet hani sıkıntı yok. Tabii şu an bu arsa sizin değil şeyi veriyor.
Tamam kanka, ben düzledim. Yani bayağı yapabildiğim en iyisini yapmaya çalıştım.
İstersen ben bir girip bir daha çıkayım. Ha, sen istersen oradan bir çekil, belki sen olduğun için mi yapıyor acaba?
Tamam. Bilmem, tamam bak koy bakalım.
Bir saniye. Bir daha deneyelim.
İnşallah bir sıkıntı çıkarmaz ya. Bu at var ya, ağır koma işlerini gara zorla bütün tarlaları denedik yani bakın. Sadece burayı yapabildik. Bırak kanka onu.
Yani şu an koyamıyoruz.
Bir de ben deneyeyim. Bir de ben deneyeyim.
Ha, istersen biz sen dene, umarım olur. Hani olmasa da video arasında bir şekilde arkadaşlar bunu koyacağız mecbur yani. Bu Allah'ın emri artık.
Bu çok kötü oldu ya. Olmak zorunda. Ben deneyeceğiz.
Ha, zaten 20 dakikayda geçti video ama hani 18 değil de
Oldu tamam. Koydum.
koyabilir miyim?
Evet arkadaşlar, moddu bu.
Evet.
Small Horse Paddock diye geçiyor. 2 atlık kapasite var. 12.500. Bu şekilde. Bir at. Samet 2 tane at alalım istersen.
Tamam alalım kanka.
Ya bu etrafı da bir şey kullanacağız. Ya niye kullanacağız? Nerede bu? Ha, şuraymış kanka.
Oradan mı alınıyor? Tamam, buradan alınıyor.
Kanka nereden kalacağım bilmiyorum da ben siyah alacağım ya.
Sen onu al, ben de bir kendime bir tane at çekeyim altıma.
Ben siyah aldım. Hem ekonomimizi de canlandıracak biliyorsunuz. FS oynayanlar bilir zaten 50.000 liraya satıyoruz. Eğer her gün koşturup bakarsak. Bunun için mod falan varmış. Gerekirse o modu da bakarız. Atı da al bakalım. Artık atın eksiklerini video arasında biz yulafını, balyalarımızı, her şeyimizi getirelim.
Evet aynen.
Tamam mı?
O zaman videonun sonuna geldik sanırım kanka, şöyle.
Evet.
Geçelim yine.
Şöyle 4.80 yana gidelim istersen. Şurada. Koşalım. Koş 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 koş. Heh, geldik. Ya bu şekildeydi arkadaşlar.
Şurada bitirelim.
Bu video bu kadardı. Görüyorsunuz. İlk buğday hasadı yaptık. Soya hasadı yaptık. Kanola hasadı yaptık. At ahırı koyduk. Bu şekilde bir bölüm yaptık. Yani umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz bir like ve kanala da abone olursanız 200 abone hedefimiz var biliyorsunuz diyorum ve sözü Samet'e bırakıyorum.
Kanka aynı şekilde ben de video bitti. Arkadaşlardan isteğimiz sadece biraz abone sayısına kendilerini belli etmeleri ve biraz da izlenme sayısına ve like sayısına kendilerini belli etmeleri. Başka hiçbir şey istemiyoruz. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.